Herkese merhaba. Ben Bilişim Teknolojileri Öğretmeni İbrahim Bilgin. Bugün Commodore 64 Basic'te değişkenler nedir? Bunları öğreneceğiz. Değişken bir bilgiyi saklamak için kullanılan isimdir. Basic'te değişkenleri kutu olarak düşünebiliriz. Bu kutunun içine değer atıyoruz ve bu değerleri daha sonra programımızda kullanabiliyoruz. Ekranımızı Shift Clear Home'la temizleyelim. Ctrl 2'ye basarak kursörümüzü beyaz yapalım. Ve ilk değişkenimizi dolaylı modda, program modunda satır numarası kullanarak A eşittir 5 şeklinde yazıyorum. Burada 5 bir değerdir ve bu değeri biz A değişkenimize atıyoruz. Yani programımızın bundan sonraki kısmında nerede bir A kullanılırsa 5 olarak kabul edilir. Şöyle gösterelim. 20 diyorum. 20 print soru işareti kullanabiliyorduk. A yazıyorum. Geliyorum buraya. 30 boşluk bırakıyorum. 40 tekrar print A, 50 boşluk bırakıyorum ve 60 print A şeklinde yazdık. Yani programımızı listelediğimiz zaman şöyle bir program elde ettik. Bunu çalıştırırsak 5 boşluk satır atlayarak 5 boşluk, yani satır atlayarak 5 şeklinde yazmış olduk. Biz burada list 10 yapıp oradaki değeri örneğin 15 yaptığımız zaman yine ekranı temizleyelim. List yapalım ve programımızı çalıştıralım. Run yaparak. Bu şekilde A olan tüm her yerde 15 değerinin yazıldığını ekrana görebiliriz. Dolayısıyla değişkenimize en son hangi değer atandıysa o değeri ekrana yazmış olur. Örneğin burada A15, 15'i yazdı. Mesela biz 35'e gelip A eşittir 25 yazsak, 55'e gelip A eşittir 45 yazsak, ekranı temizleyelim.
List yapalım. Yeni programımızı görün. Commodore 64 Basic'te satır satır yukarıdan aşağı şeklinde programımız çalışacağı için A eşittir 15. Önce ekrana 15'i yazar. Satır atlatır. A eşittir 25. A değişkenimizin değeri artık 25 oldu. 25'i ekrana yazar. Satır atlatır. A değişkenimizin değeri 45 oldu ve bunu ekrana yazar. Run yapalım. Programımızı run yapıp çalıştıralım. Evet, 15, 25, 45 şeklinde değerler almış oldu. New diyelim. Programı silelim. Ekranı da temizleyelim. List yaptığımızda artık programımız olmayacak. Tekrar temizliyorum. 3 tip değişken kullanabiliyoruz Commodore 64 Basic'te. Bir tanesi tam sayılar. Örneğin at, at demeyelim. AS diyelim. Yüzde diyelim. Eşittir. Eşittir 10. Tam sayı atayabiliyoruz bu şekilde. İkincisi mesela AF diyelim. Herhangi bir işaret kullanmıyoruz. Eşittir 10.5. Ondalıklı sayı olarak atama yapabiliyoruz. Ve son olarak da ad diyelim. Dolar işareti kullanırız bunda da. Eşittir diyelim. Metin değerler atayabiliyoruz. Bakın 3 farklı değişken tipini kullandım. 3 farklı değişken atadım. Gelin bunları da yazdıralım. Yine print komutunu kullanıyorum. AS yüzde 50 satır atlatalım. Soru işareti kullanmamız yeterli. Yine print AF'yi yazdırıyorum. AF'yi yazdırıyorum. 70 boşluk bırakıyorum ve 80. satırımda da ekrana adımızı yazdırıyoruz. Dolar işareti kullanarak. Programımızı run yaptığımızda, çalıştırdığımızda tam sayı değer atanmış as değişkeni, ondalıklı sayı atanmış af değişkeni ve metinsel tırnak içinde atarız biz bunu. İbrahim Bilgin yazısını, hatta Bilgin'i yanlış yazmışız. Gelin düzeltelim. 30. satırı çağırıyorum listle. Yukarı çıkıyorum kursör tuşlarıyla ve şuradaki Bilgin'i tekrar düzeltiyorum.
Tırnağı kapatıyorum. Enter'e basıyorum. Öyle yaptığımız zaman list dediğimizde programımızın düzeldiğini, run yaptığımızda da sonucunu görebiliriz. Bu şekilde 3 farklı değişkeni kullanabiliyoruz. Neydi bunlar? Yüzdeli olanlar tam sayı, herhangi bir işaret olmayanlar ondalıklı sayı, dolar işareti olanlar ise alfanumerik metinsel ifadeler atayabiliyorduk. Commodore 64 Basic'te 3 harften fazla değer atayamıyoruz. Örneğin şöyle elma diyelim, eşittir diyelim 10. 10 değerini vermeyelim, 50 değerini verelim. Karışıklık olmasın diye. Şimdi 20'ye geliyorum. Print diyorum. Elma diyorum. 30'a geliyorum. Print diyorum. Kısaltalım biraz. 40'a geliyorum. Print diyorum. El diyorum. Ve run yapıp sonucu görüyorum. Hepsinde de aynı değeri alıyoruz. Dolayısıyla Commodore 64 Basic'te iki harften fazlasını değişken ismi olarak kullanamıyoruz. Print elma dediğimizde de elin değerini yazıyor. Print elm dediğimizde de elin değerini yazıyor. Print el dediğimizde de zaten elin değerini yazıyor. Şurada bir sıfır geldi. Ona bakalım. Nereden gelmiş? List diyelim. Hemen eski programdan mı kaldı? New yapmadık mı? Evet. Bakın new yapmadığımız için eski programdan değerler kalmış. Ben 50, 60, 70 ve 80. satırları silmek istiyorum. Bunun için de 50 yazıp Enter'e bastım. 60 yazıp Enter'e bastım. 70 yazıp Enter'e bastım. 80 yazıp Enter'e bastım. Tekrar list yapalım. Bu şekilde programımızı normal haline getirdik. Ekranı temizleyelim. New yapalım. Satır numarası olarak 10 veriyorum. AS diye bir değişken tanımladım. Bunun değerini 1 atıyorum. 20. satıra geçiyorum. AS eşittir AS artı 1 şeklinde şuradan artı 1 yaptım. Kümülatif toplam. Her seferinde her bu 20. satır çalıştığında kümülatif toplam yapar ve AS'nin değerini 1 artırır. Geriye AS'yi ekrana yazmak kalıyor.
Yazdıktan sonra da tekrar go to 20 diyerek AS'nin değerini 1 artırıyoruz. Çalıştırdığımız zaman sürekli artan, ekrana yazı yazan bir değer elde etmiş oluyoruz. Evet, değişkenler konusu bu şekilde. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hepinize hoşça kalın.